Bugün öyle yanlış bir şey karıştırıyoruz ki, mutfak aletleriniz bile kaçmak isteyecek. Tamam, şunu bir hayal edin. Unu, şekeri ve yumurtaları miksere atıyoruz. Tıpkı büyük annenizin tarifi gibi. Ama durun. İşte buraya kadar her şey normal. Büyük bir kürek dolusu inşaat çimentosu boşaltıyoruz içine. Elyaf takviyeli yapımı, kesinlikle doyurucu. Fırına giriyor. 50 dakika sonra fırından çıkan kek. Biraz normal görünüyor. Tadım zamanı. Bir çatal alıyoruz. Çat. Geçmiyor. Sıradaki bir çekiç ve keski. Hala hiçbir şey. Bu kek o kadar sert ki bir yıkım ekibinden bile sağ çıkabilir. Alınan ders. Çimento binaya aittir. Doğum günü pastanıza değil. Denememizi istediğiniz çılgın bir kombinasyon var mı? Yorumlara yazın.